E, tabii ki de hepinize merhabalar. Neyse. Dynamike ama Surfer Surf haritası da şey yapacağız. Supercell hesabı değil, benim ana hesabım. Kendi hesabım. Aha, Ali çıkmış.
Fly free, my demonic pretties.
Hani oyunda oyundan niye çıkıyorsun satayım? Neyse. Surfer Surf geliyor yerden. Dur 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 dur. Neyse. Acık çıkı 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 çıkı. Herkes yarın ilk kutusunu açacak. Ben de sizlerle birlikte açacağım. Neyse. Gidelim haritayı görün siz de. Ben az önce beş kişi yok ettim Dynamike'la. Bir test yapayım dedim. Edgar, Sandy, Penny, Bibi, Chester. Chester de yine geldi. Orospu çocuğu öldürüyor öldürüyor geliyor ya. Şöyle. Bunu Griff'in işini bitiremiyorum bu arada ben Dynamike'la. Çok zor. Aha geldi. O, e, adını aldığım gibi geldi. Bir amına koduğum. Anasını sattım. Geber orada. Al sen şunu da. Şu iki için sağ ol, için sağ ol. Şöyle bir Surfer Surf haritası. Yani hiçbir şey patlamıyor bu arada. Şunu diyeyim. E, patlıyor patlamasına da yani atışımızda. Şöyle atışlarımızda hasar verip patlamıyor yani. Raylar falan hepsi Surfer Surf var. Anasını satayım. Aa bak Asel'in ulti var ya, işini bitmiştin senin. Tuzak kurmuş o e. Yeni şey nasıl oldu? Yeni sistem. Bugün böyle. Ben Daryl'dan bunu kazandım. Evet. Bir bunun kanatlı hali var iki bin yapınca. Neyse abi ben lan nasıl savaşıyor lan? Ve bu neden bende şey?
Unleash the fiends of the night.
Bak arkadaş.
I've gotta catch you!
Bu da arkadaş. Bugün ne yapıyorlar? Savaşmıyorlarmış. Hokey var mı? Ya hokey buradaymış. Kör müyüm ben? Yani <laughs> kör müyüm anasını satayım. Neyse bence gayet de güzeldi harita. on üzerinden dokuz veririm. on üzerinden dokuz verilecek bir Surfer Surf haritası. Peki çift hesaplaşma olunca aynı mı? Evet aynı. Çünkü bazen değişiyor. Üçlü, üçlü aynı. Yani her türlü aynıymış. Supercell bakalım futbol haritasını falan değiştir. Bakın ben en korktuğum şey Supercell gidip de hokey haritasını yakan, bakın yakan savaşı hiç sevmem. Bakın geliyor. Buradan önce etkinlik başlamasına. Burada Surfer Surf şu, şu şeyleri kazanacağız işte. Ne bileyim ben. Ne bileyim abi. Ödül avıyla yakan şey aynı. Yani, yani yakan top aynı yani. Yakan top var bizim yakan top. Oh onlar aynı. Yakan savaşı. Ben ileride kabını kullanayım.
Dur değiştirelim. Dislike koysun. Gene. Gene koyayım.
Who wants some creepy
Zink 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 zink. Al sana dislike. Şöyle hemen şunu attım. Dur da yok etmiştim bak. İlk geldi de aklıma geldi. Zink. Yine zink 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 zink. Zink zink zaten zaten what the fuck. Aha tık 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 tık. Galiba kalıyorum. Komando taktiği, komando taktiği. Şöyle. Şak şak şak. Şöyle. Zink. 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 On bir. Şöyle de bir patlama. Bir yere indiği zaman olsun. Hop beni çektim. Şöyle. Şöyle de bir öl. iki yüz. Hop iyi. Bırak onu rahat. Aa! Piper. Aa! Kaç. Hop çok iyi. Dur ya, işini bitirdim. Bence gayet iyi savaştım.
Who wants some T N T?
<laughs> Hadi şöyle savaşmaya devam. Şurada buradan intikamımı alacağım. Gel buraya dur. Zink. Tamam. Of. Kaç kill? dört kill. Ay yıldız oyuncu oldum.
Who wants some T N T?
Oho! Çok iyiydi bu arada oynamak da maç. Bakın. Size seviyeleri göstereyim. Elmas. Gümüş. Neydi bunun ismi? Bronz. Gizem, gizemli var mı? A- altın. Gizemli yok sanırım. Bu da elmas. Mortis elmas ya. Gizemli var. Efsanevi var. Kırmızı yani. Bu değil ama. Yok, bu kahverengi. Bir de benim gibi şöyle renkli var. Ben Dynamike'ı altın yapmayı, altın bir yapacağım. Kesin. Altın, bu da altın bir. Evet, yarın ultra kupa kutusu alıyoruz. Nice.
Tabi şu an bin iki yüze kadar kasarsız bu da düşmeyecek. Yani artık düşmeye yok. Sınır iki bin aldı. Yani bin. bin demişim. yüz. yüz rank. yüz rank. Anasını satayım Brawl Stars. Sen yüz rankı da getirdin. Yuh. En son kaç rankı getirdin sen? Şöyle dik. Dynamite iyi oynayacaksın. Çünkü biliyorsun. Oğlum bak kaçıyorlar ya hep. Onları kötü. Ateş et. Bom! Yok ettim. Zing. Bom, sen de yok ol. Ha, beni yok edersen ben de seni yok ederim. Şimdi şöyle bir tane ben öldürmeyeceğim ama çünkü. Hop. Oo kaçtı. Orospu çocuğu işte. Ah be gidiyordu. Poco bak haydi. Poco ne alaka oğlum burada? Ya bu Nita ya. Sinir atamıyorum, sinir yok. Abi illa sinir alıp atacaksınız ya. Yoksa belli edemiyorsunuz sinirinizi. Bakın Dynamike siniri var mı? Varsa onu kullanacağım. Yok da. Sinir var mı? Yok. Harcamak da istemiyorum şu an hiçbir şeyimi.
Want some creepy candles?
Bunu kullanacağım. Sonra da bunu kullanacağım. Başka bu ben şu T N'tini. Sinir çıksın da kullanayım. Uf, anasını satayım. Ben bunlara bin beş yüz vereceğim mi? Giderim en az bir ender kostüm alırım. Böyle. Böyle. Aa.
I've got a sharp fuse.
Hoppa. Bam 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 ya. Hoppa. Dan dan dan. Hoppa. Öldük. Yok. Hoppa. Ah!
I'm gonna find you.
Haydi. Heh, kaçtım. Bak öl, patlar ölmez patlar diye diye patlar diye bomba attım. Fark eden yoktu zaten.
Crime does pay.
Oğlum haydi şunların işini bitirin. Bir şeye yaramıyorsunuz. Hepsini ben öldürdüm. Baksana iki, iki yıldız. Belli oluyor benim öldürdüğüm. Siz anca ölün. Of bam. Bak ha yine öldüm. Mala bak anasını satayım.
Find you.
Öldüm. O yirmi beş oldu. Bak olurlar tabii yirmi beş. Hepsini ben yaptım. İki adam öldürmüşsün. Allah razı olsun.
Got a short fuse.
Üç mü? He. Mega tren geliyor. Diyorum. Kanka ben kulüpten çıkıyorum. Am, am değil. Ama gelirim. Ne zaman biter? L on kostümünü aldıktan sonra yapıştırdım başkanlığı.
Activate tunnel vision.
Diğer yan küçük hesabı bırakıyorum. Kendim çıkıyorum. Rastgele aha. Baba pirolara giriyorum. Sağ yapıştır. Eh, bitti. Lamine Yamal siktir git kulüpten.
That's not a knife. This is a knife.
İsmin de bok gibi, kendini de bok gibi sildir. Ama beş şişe yükseldi. Lamine Yamal zengin hesap.
You punch Trunk, Trunk punches you.
Zengin miymiş bakalım. En yüksek. En çok kupa. Gerçekten destansı mı? Ha, gizem, pardon gizemli bu destansı değil doğru. Şimdi gizemli mi en yüksek? on sekiz saat kalmış oğlum. Neyse oynamaya devam.
Haydi gel. Brawl Stars. Tak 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 tak. Postacı. Aç kapıyı. Yok abi ihtiyar ya. Dayanamıyor ihtiyar. Hop. Piu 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 piu. Babam. Hı? Şimdi atacaktım, o geldi. Çıktı lan. Hadi bakalım.
I am not sorry.
Hükümdar nokta com da olsaydı ya. Neyse. Aç gözlü yap. Aç gözlü olma. Vallahi şimdi göz. Pia.
War is my canvas. Time to doodle.
Peri oynarım da.
Here comes an extra scoop of berry sugar.
Ne bu?
Great. Time for more humiliation.
Chunk Nation.
Açıklamasını okudum. Ve bu geldi.
Chunk Nation. Sporadic takeover.
Çok garip gözükmüyor mu lan? Sen gümüş çak. Çok tipsiz. H G.
Chunko Smash!
Hoş geldin demiş bu. <laughs> Kızmış Allah'a şükür. Ne diyor lan, tebrikler Taha Çahan. Gel. Ettirildi. Tarafet. Şimdi açıklamayı okumamıştım. Köyde yasak mı? Yasak. Tamam. Evet.
Her hafta her hafta iki kişi atılıyor. Yalnız dostum, her hafta iki kişi atılıyorsa yani siz böyle olacaksınız. Niye biliyor musun? Hele ben bu kulüpten çıkıyorum oğlum. Anka. Dan Türk katıldı. Diyor. Evet ya. Hehehe. <laughs> O kulüpten çıkma sebebi hafta iki kişi atıyorlarmış anasını satayım. Duygu bu ne anasını satayım. Görüşürüz. İnşallah herkese bu üçü çıkar.